Dostlar selam. İşleme giriş stratejileriyle alakalı daha önce birkaç tane video çekmiştim. Şimdi bir tane çok güzel bir şekilde, ayrıntılı bir şekilde video çekeceğim. Bu videoyu izledikten sonra muhtemelen kafanızda işleme girişle alakalı bütün sorunlar kafanızdan silinmiş olacaktır diye düşünüyorum. Dostlar, videoya geçmeden önce 1000 aboneye çok yaklaşıyoruz. 8-10 kişi kaldı. Tam şu an videoyu durdurup bir kanala abone olursanız çok sevinirim. Şimdiden teşekkür ederim abone olanlar için. Açıklama kısmında Telegram, Discord linklerimiz var. Bir de Twitter linkim var. Oranda beni takip ederseniz ve Telegram'a, Discord'a katılırsanız çok sevinirim. Hadi şimdi videoya geçelim. Şimdi arkadaşlar birçok konsept öğrendik aslında. Order block olabilir, işleme giriş için kullanabileceğiniz breaker block olabilir, mitigation'lar olabilir, FVG'ler, iyi FVG'ler olabilir, OTE bölgeleri olabilir. Daha öğrenmediğiniz, belki daha da benim de bilmediğim onlarca, yüzlerce daha konsept, strateji, bir dünya kullanabileceğimiz konu var. Ama bunların genel olarak baktığımız zaman tek bir tane yapı üzerinden gidiyor arkadaşlar olay. Bunu bir rengini siyah yapalım. Olay tamamıyla bu yapı üzerinden gidiyor. M harfi veya bunu ters çevirdiğimiz zaman W. Olay tamamen bu şekilde gidiyor. Bunu bir düze çevirelim. Peki bu, şunu şöyle biraz daha çekelim. Peki bu yapının olayı nedir? Baktığımız zaman tepede bir BOS kırılımımız var. Şöyle düzgün çizelim. Bir BOS kırılımımız var. Bu BOS kırılımını yaptıran low'umuz buradaki low'umuz. Yani bu bölgemiz majör low'umuz. Bu bölge majör low. Daha sonra çıktıktan sonraki bıraktığı high bölgesinde bu bölgeden artık biz bir tekrardan yukarı kıralım. Bunu çizelim. MOS. Burası BOS. Burası majör low. Bu bölgemiz majör low'umuz. Bu bölgemiz majör high. H yazıp geçeyim sadece. Majör high. Artık majör low'umuz kırılırsa, kırıldıktan sonra biz bu bölgeye MSS, Change of Character ismini veriyoruz. Yukarıya majör high'ın kırılması durumunda trend yönünde devam ederek BOS olmasını düşünüyoruz. Ters çevirdiğimiz zaman da bunları hemen şöyle değiştirelim. Majör low'umuz ve majör high'ımız. Burada BOS'umuz var. Majör low'umuz burası. Burası kırılırsa BOS'a devam ediyoruz. Bu bölge kırıldığı zaman MSS Change of Character olarak devam ediyoruz. Şimdi aslında bütün olay bu yapı üzerinden gidiyor. Şimdi şunları bir silip İlk önce yapıda aramamız gereken low'ları ve high'ları söyleyeyim size. Bu çok fazla büyük. Bunu biraz ufaltabiliriz. Bu bölgede bir high'ımız var. Bunu da büyük yapalım. Bir high'ımız var bu bölgede. Daha sonra bir low'umuz var. High, low. Daha sonra fiyat bu bölgede bir higher high yapıyor. Bir önceki high'dan daha yukarıda bir higher high yapıyor. Biz bunun böyle gelmesini bekleriz. Sonra yukarıya bir hareket. Ama fiyat higher high'dan sonra da en son oluşan low'un altında bir lower low oluşturuyor. Bu tamamen bizim aradığımız bir yapı. Bu artık bütün olayın tersine döndüğünü gösteriyor bize. Yükselen bir trend. Diyelim ki şurada bir şöyle bir trend çizelim. Trend bu şekilde geliyor. Burası da aşağıya doğru devam ediyor olsun. Şöyle. Yukarı çıkıyor fiyat. Sonra bir düzeltme. Tekrardan yukarı çıkıyor. Aşağıya geliyor. Tekrardan yukarı kırılım ve artık bu bölgede bir marketin kırılımı bize geliyor. Bakın bu bölgede high var, low var, higher high var. Daha sonra bir lower low yok. O bakımdan buradaki yapı bizim için elverişli değil. Ama buradaki yapı high, low, higher high ve lower low. Tam tersi olarak baktığımız zaman da bu şekilde low, high, lower low ve higher high. Tam tersi yapıda da önümüze bu şekilde bir görüntünün çıkması bizim istediğimiz bir olay. Aslında bunları şu anlık kaldırabilirdik. Öncelikle beyler bu yapıyı bir kafanıza yazın. Gözünüzün önünde her zaman bu yapı olsun. Şimdi bu olduktan sonra artık change of character geldikten sonra biz işleme girmek için kendimize bir yer aramaya başlıyoruz, değil mi? Bizim işleme girebileceğimiz son bacak neresi? Son bacak bu bacak bakın. Şu an oynattığım high ve daha sonra oluştuğu nokta low. Bu iki bacak, bu bölge artık bizim işleme girmek için kullanabileceğimiz bir bölge. Herkesin trade karakteri kendine göre farklıdır. Benim zaten biliyorsunuz her videomda söylüyorum. Ben 1'e 2 alır çıkarım. Çok da fazlasını aramam. O yüzden benim kullandığım konseptler kendime göre farklıdır. Sizinkiler farklı olabilir. Şimdi baktığımız zaman bu bacak içerisinde bir trade yapacağız. Bizim bu bacak içerisinde aradığımız noktalar neler? Bu bölgede bir ICT order bloğu olabilir. Hemen bunları bir yazalım. ICT order bloğu olabilir.
Bu bölgede bir hemen altında bir IFVG'si olabilir. Bakın burada bir IFVG'si olabilir. IFVG'nin içinde biraz üstünde biraz altında bu bölgelerde bir bearish FVG'si olabilir. Artık aşağı yönlü bir bearish FVG'si olabilir. Şu şekilde. Bunu da çizeyim. Başka neler olabilir? Bu bölgede bir breaker yapıları olabilir. Breaker varmış burada. Bunu kaydediş şeklim bile yanlışmış. Bir breaker yapısı olabilir. Başka bir OTE bölgemiz olabilir. Artık bir dip belli olduğu için bizim için fiyatın bu bölgeden yukarı doğru gelmeye başladığını düşünürsek tepeden low'a bir OTE bölgesi çiziyoruz. Hemen bakın bu bölge bizim OTE bölgemiz. Bunu da biraz şöyle kenarıya doğru çekeyim. Bunu da ne renk yapalım? Ben normalde şu tarz bir şey kullanıyorum. Buna da hemen bir OTE yazalım. Şu anda işleme girebileceğimiz bizim 1, 2, 3, 4, 5 tane yapımız var elimizde öğrendiğimiz kadarıyla. Yani şu an aklıma gelen başka bir şey yok bu bölgede kullanabileceğimiz. Şimdi biz işleme girmek için şu breaker'da hatta şu bölgede tutalım. Daha bizim için şey olacak şimdi. Daha güzel bir yapı olacak. Şimdi biz bu bölgeden işleme gireceğimiz zaman her zamanki gibi safe stop işleme giriyoruz. Tepe noktamız bizim stop noktamız. Değil mi? En alttaki bölge artık trendin yönünün değiştiğini gösteren bir low. Biz burada fiyatın bu bölgelere gelip ondan sonra yeni bir low yapmasını bekliyoruz, değil mi? O zaman ama sadece bu bir beklenti. Sadece beklenti. Bu bölgenin altına düşmemesini düşünebiliriz. O zaman en kötü bu bölgeye TP noktası diyebilir miyiz? En kötü ihtimalle TP1 noktası. Yani fiyat daha aşağılara giderse TP2 daha aşağılarda olabilir. Okey. Şu an stopumuz ve TP noktamız belli. Çok güzel bir şekilde bir işleme girdik mi? Hemen tool'umuzu aldık. İşleme girdiğimiz zaman stopumuzu ve TP'mizi koyabileceğimiz bir nokta var. Ben bunu tam böyle şöyle ayarlayayım. Bu şekilde bir işleme gireceğiz. Peki biz burada nasıl bir işlem yakalayabiliriz? Siz belki trade karakteri bakımından bir R bu şekilde bir işleme okey olabilirsiniz. Hatta şeyi dizelim, çizelim buraya. Gann kutusunu aldık. Tepeden low'a çizdik. Bakın üst bölge premium bölge hemen şu bölgelere premium yazalım.
Alt tarafa da discount yazalım. Bakın premium discount'u da çizdik. Değil mi? Tam şu an Gann kutusunun yarı yarıya ortasındayız. Bir R işleme girmek için yetiyor olabilir. Ama genele vurduğunuz zaman %50 bir win rate'inizde, %60 bir win rate'inizde birebir de herhangi bir para kazanamazsınız. O yüzden en kötü ihtimalle, bakın en kötü ihtimalle 1'e 2 bir işlem kazancınız olması gerekiyor. Ki %50 win rate'lerde veya biraz daha altı %45 win rate'lerde yine para kazanıyor olabilmeniz için, sürdürülebilirliğin olması için en az 1'e 2 bir işlem. Tabii bunu bazı tool'ları var bunların. Mesela biz OTE bölgesini yukarıdan aşağıya çektiğimiz zaman OTE bölgesine göre işleme girdiğimizde bu bölgede eksi 0.5, yine onları yazmamışım. Şuraya yazayım. Eksi 0.5 hedefleyebileceğimiz bir bölgedir. 1'e 2 yerine 1'e 3.5 alabileceğimiz bir bölgedir. Ama biz şu an tamamen bir sabit bir olaydan bahsediyoruz. Hemen şunu da tekrar kaldırıp silelim. Bizim bir trade işleminden karlı çıkabilmemiz için en az 1'e 2 alıyor olmamız gerekiyor. Ya bu şekilde 1'e 2'yi alıp bu bölgeye gelip işlemden sat emrini, al emrini verirsiniz ve stop noktanızı yukarıya koyarsınız. TP'nizi aşağıya, bu şekilde bir işleme girersiniz. Veya bakın burada bir breaker yapımız vardı. Breaker'ın ucundan, ortasından bu şekilde breaker yapısını kullanabilirsiniz ama 1.16 yani ortası 1.59, en üstünden girseniz anca 2 civarlarını veriyor. O yüzden breaker'ı geçtim. Breaker'la işleme girdiğiniz zaman diyelim ki breaker'ın orta noktasından işleme girdiniz. Stop noktanıza gidip breaker'ın üstüne koyabilirsiniz. Bu şekilde. İlla ki en tepeye koymanıza gerek yok. Çünkü siz breaker'a güvenerek bir işleme giriyorsunuz. O yüzden breaker'ın üstüne böyle koyup bakın şu an 5R veriyor mesela. Bu şekilde bir işlem de alabilirsiniz. Ama bir iğne atması durumunda bu sizi stop edecektir. Daha sonra ne yapacaksınız? Tamam, breaker tutmadı. O zaman burada bir tane bearish FVG var. Okey. Bearish FVG'ye girelim. En altından veya orta noktasından işleme girmek için kullanabilirsiniz. Aynı yerde baktığınız zaman tam bearish FVG'nin en altıyla OTE bölgesinin çakıştığı bir nokta var. Bakın işleme girmek için kullanılabilecek güzel bir nokta. Bunu niye aşağı yukarı oynatamıyorum ben?
Terste kalmış o yüzden. Tam ikisinin birleştiği noktada tam ucuna değdirip böyle işleme girebileceğimiz bir nokta var. Peki fiyat daha yukarılara çıkmaz mı? Diyelim ki ikisinin birleştiği, kesiştiği noktadan işleme girdik. Aynı yerde IFVG'nin de kesiştiği nokta var. 3 tane kombinasyon yapıyoruz biz. Çok güzel işleme girdik. Yukarıdaki order bloğa çıkmaz mı fiyat? Çıkar. Biz bu bölgeden işleme girdik. 2.35 bize verdiği R. Evet, 2.35. Peki fiyat olur da yukarıdaki order bloğun tam orta noktasına kadar yükselirse, bakın şu an 11 R veriyor. Burada 2.35 almak yerine 11 R veriyor. Bu benim işlemlerimde olan bir şey. Ben OTE bölgesine geldiğinde ve bu bölgede böyle kesişimlerin olduğu PDR'ler gördüğümde işleme girerim. Fiyatın daha ne kadar yukarıya gittiği çok fazla umurumda olmaz. Tabii yukarılarda girebileceğim genellikle IFVG kullandığım için burada order block içerisinde bir IFVG varsa tabii ki ben bu IFVG'yi beklerim. Daha aşağılardan girmem. Çünkü ben genellikle IFVG kullanıyorum işlemlerimde. Ama bu fiyat ben bu bölgeden bir şekilde işleme girdiysem ve yukarıya kadar gittiyse hiçbir şekilde ağlayıp sızlamıyorum. Gayet olabilir bir olay. Benim olayım sadece 1'e 2 alıp çıkmakla alakalı. Şimdi bu bizim gösterdiğimiz yapıyla alakalı bakın kaç tane şey var. Bu bizim gösterdiğimiz yapıyla alakalı şimdi girip bir grafik üzerinde bir iki tane örnek gösterelim. Buradaki örneğimize baktığımız zaman bakın bu bölgede bir low'umuz, bir high'ımız, bir lower low'umuz, daha sonra da bir higher high'ımız var. Baktığınız zaman buna bir yüksek zaman diliminden baktığımız zaman low bölgemiz burası görünecek. High, bu bölge lower low, daha sonra da bu bölge buranın üzerinde bir higher high olarak görünecek. Biraz daha yüksek zaman diliminde baktığımızda. Şimdi bu bölgeleri çizdik. Artık bu bölgenin yukarıya bir kırılım olduğu apaçık belli. Biz artık bu bölgeden sonra fiyatın bu bölgelerde bıraktığı yapılara geri dönmesini bekleyebiliriz. Bakın şu bölge bir IFVG. Bunu çizdik. Çok şeye gitmeyelim. Birazdan göreceğiz zaten sonuçlarını. Daha sonra şu bölgeyi çalıştırtabiliriz VOB olarak. Kullanabileceğimiz başka şu bölgede bir FVG'miz var. Bullish FVG'miz.
Onun haricinde başka. Şu an bunları kullanmak yeterli olur. Bir de premium discount'u kullanırız. Yeni high'ımız belli olduktan sonra. Fiyat kırılımı yaptıktan sonra artık yapabileceği high'a kadar, yani şu bölgeye kadar fiyatı izlememiz gerekiyor. Bu bölgeden sonra artık aşağıya doğru bir kırılım geliyor. Gördüğünüz gibi gelmeye başlıyor. Aşağıya doğru bir hareket. Biz artık bu beklediğimiz bölgelere, bakın IFVG'miz burada. Order bloğumuz burada. Bullish FVG'miz burada. Biz bunları bu tarafa doğru çektiğimiz zaman artık fiyatın potansiyel olarak dönebileceği noktayı buradan anlamış oluyoruz. Marketin yönü yukarı doğru kırıldı. Bakın FVG geliyor ilk başta. Bir dokunuyor FVG'ye. Bir yükseliş yapıyor ama yukarıya kıramıyor. Tekrardan bu bölgelere geliyor. Buralarda oyalanıyor. Bu bölgede bir likidite havuzu var içeride. Gelip orayı alıyor. Tekrardan yukarıya gitmeye çalışıyor ama yine başarılı olamıyor. Bu bölgelerdeki FVG'den tepki alıp aşağıya doğru düşüyor. Bakın FVG'nin yarısı dolduruldu artık. Gördüğünüz gibi. Fiyat buradan yukarıya doğru tekrar bir hamle yapıyor ve yukarıya doğru bir kırılım gerçekleştiriyor. Bakın neredeyse her dokunduğunda ve likidite aldığında bir şekilde işlem şansı veriyor. İlk geldiğinde bu bölgede bir işlem şansı verdi. Daha sonra bu likiditeyi almaya geldi ve burada bir işlem şansı verdi. Baktığınız zaman bu bölgede bir aşağıya doğru bir kırılım var. BOS kırılımı, yani fiyat aşağı gideceğini aslında gösteriyor. Tabii ki burada içeride bıraktığı likiditeleri almadan hiçbir yere gitmek istemiyor. Geliyor, içeride bıraktığı likiditelerin hepsini alıyor. Daha sonra aşağıda bıraktığı likiditeyi tekrardan fiyat almaya geliyor. Bu sefer artık fiyatı tutabilecek daha güçlü bir yapımız var bizim burada. Bir IFVG'miz ve bir order bloğumuz var. IFVG'yi fiyatı tam olarak tutamıyor. Biraz altında kapatıyor. IFVG için istemediğimiz bir olay ama tutabileceği burada bir fiyatın order block var. Bu order block en güçlü PDR'lerden bir tanesi diyebiliriz. Yani hem RR arttırmak açısından hem de tutabilme açısından fiyatı çok güçlü bir hareket. Ki gördüğümüz gibi fiyat geliyor, bu bölgede tutuyor order bloğu ve ondan sonra bir yükselme hareketi, şu bölgede bir kırılım gerçekleşiyor tekrardan. Eğer order bloğun tutacağına eminseniz zaten bu bölgede direkt işleme girmeniz gerekiyor değdiği gibi veya bu bölgelerden. İşleme girip stopunuzu OB'nin altına ya da en kötü ihtimalle şu bölgedeki low'un olduğu yere koymamız gerekiyor stopumuzu. Ama OB'ye dokunduktan sonra bir tekrardan market dönüşümü, yön değişimi isterseniz de bu bölgedeki MSS'i gördükten sonra bakın bu bölgede FVG var. Fiyat bu bölgeye geldi. Burada girdin işleme, stopunu OB'nin içindeki low'lara bıraktın. Hedefleyebileceğin bölge bakın bu bölgelerde bir likidite havuzu var tamamıyla.
İster ilk likiditeyi hedefle 4R, ister en yukarıdakini hedefle 5.5R. Fiyat biraz oyalıyor ama zaten şu anlık bir saatlik bir grafikte bakıyoruz. Bu şekilde işlemin TP olmuş oluyor. Ne demiştik? İhtiyacımız olan yapı neydi? Her zaman daha sağlıklı, daha konforlu bir trade alabilmek için bulmamız gereken low, high, lower low ve higher high. Bu şekilde bir hareket aramamız gerekiyor. Gördüğümüz gibi bu yukarıya gitmesi gereken bir hareketin, bakın bu bölgede bir kırılım. Bunu ters çevirdiğimiz zaman da bakın aşağıya doğru bir kırılım. Market yönü değişimi. Olay tamamıyla bu dostlar. Dostlar, o zaman bugünlük videomuz da bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.